Semtim. Buradan taşınmayı istemiyorum ama mecburen taşınacağım. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Allah korusun. Kızın kaskı yok kafasında. Kız arkasına bindirmiş. Kendi kaskı da yok. Bir kaza yapsa Allah korusun kafası gözü yarılacak. Geberip Allah korusun hayatlarını kaybedebilirler. Kız arkadaşına insan acımaz mı ya? Kask vermemiş. Arkaya bindirmiş, gezdiriyor. Yazıklar olsun. Burası bizim mahallemizin parkı arkadaşlar. Bu park tam yirmi altı yıllık park. bin dokuz yüz doksan dokuzda kuruldu. O zaman ben on yaşındaydım. Tabii o zaman çok daha küçüktü, daha böyle basit bir parktı. Sonra böyle büyüdü. Güzel bir dinlenme yeri oldu. Burası bizim bahçemiz. Böyle bir çiçek, böcekli güzel bir sokağımız var. Güzel bir mahallemiz var. Güzel ya, fena değil ya. Seviyorum burayı. Kavga etmeyin kediler. Eyvallah ablacığım. Sağ olasın. Senin ismin neydi ya Uzer? Eyvallah Nazlıcan. Azerbaycan'a selam olsun, sağ olasın. Evet doğru kardeşim, biz paralı oyuncuyuz. Sen de parasız oduncusun değil mi? Evde oturuyorsun. İnsanlara böyle yeteneklerini kıskandığın insanlara, kabiliyetli insanlara salça oluyorsun ve onlara çamur atıyorsun. Senin mesleğin bu bence. Senin e, görevin bu hayatta bence. Ben böyle düşünüyorum. Bu arada gençler lütfen sizden ricam yayını beğenip paylaşır mısınız? Az da olsa desteğinizi bekliyorum.
Şimdi sen bakıyorsun ya, evet. Bir de arabaya
Kardeşim Ali Beyköy'deyim. Kendi mahallemde.
Necla'cığım sessiz alındı, merak etme. Evet dostlar, gül istiyorum. Birer tane gül. Birer tane gül rica ediyorum en azından. Birer tane gül. TikTok kalp atın arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Hiç merhaba nasılsın cevap yok.
Valla ben de kavga etmek
Aylarca yıllarca.
Çok meşgul ya.
Abi ben de meşgul olabilirim ama en azından altı ay sonra cevap verebilirim insana ya.
Doğru abi.
Mesela onunla bizim bir tane videomuz vardı. Benim yaşım on yedi o zaman. on yedi on sekiz yaşındayım. Bir tane film yapmıştık, kısa film. Çok bizim için değerli bir şeydi. Onların kayıtları vardı.
Evlilik üzerine.
Hayır hayır. Şey çok eski ya. yirmi sene önce neredeyse. Bizim parkta ben cinsiz olmuştum. Kör olmuştum falan. Oyun yapmıştık.
O, onu bilmiyorum. Bir, bir, bir film vardı evlilik üzerine kısa bir film vardı.
İlk filmimiz. Ha, onu bilmiyorum. Ben orada oynamadım. Çok güzeldi. O filmin kaydını istedim.
Abi gönderiyorum.
Bulamadı.
Gönderdim daha doğrusu gelecek şimdi.
Ee, çok da uğraştığını sanmıyorum. Ama canı sağ olsun. Bizi herhalde çok unuttu herhalde bizi.
Bulamamıştır.
Çok yoğun bir dünyada yaşadığı için kafası da çok başka bir yerlerde. Çünkü çok zor bir meslek yapıyor. Allah yardım etsin.
Ee, danışan, danışanlarla falan bayağı.
Kendi kafayı bozmasın inşallah da. Evet, çok zor ya. Ağır meslek onunki. Bir de ünlü bir psikiyatri yani.
Kitabı çıktı Erkin'in, biliyorsun değil mi?
Maşallah.
Kitabı yayınlandı.
Aa, çok iyi. Kaç sattı?
Bak internete gir bak, Keşke'den iyi ki'ye kitabın ismi.
Çok iyi. Kaç sattı?
Bilmiyorum ne kadar sattı.
İnşallah elli bin yüz bin satsın.
altmış dokuz. Oyundan çıkmaz mı?
Yani yoğunluktan dönmemiştir sana.
Değil mi? Canı sağ olsun.
Yoksa mütevazidir Erkin, biliyorsun yani.
<laughs> Eyvallah, biliyorum. O daha çok abimin arkadaşıydı.
Seni, seni de unutmuş olamaz yani.
Allah razı olsun. Unutmaz unutmaz. Allah razı olsun. Canı sağ olsun. yüz nakit vereceğim. Gerisi kartla.
Poşet.
Olsun bir tane.
on sekizi karta gönderdim abi.
Tamam. Bunu da vereyim. Temassız yok. Sana zahmet.
Tamam. Sağ ol.
Hoşça kal.
İyi günler abi. Çok sağ ol kardeşim. Kolay gelsin. Teşekkürler. Ağır mı, yardımcı olayım mı? Ha?
İdare ederiz. Yakın, yakın, yakın.
Ağırsa al, al, öyle mi?
Ev, ev yakın.
Eyvallah. Hayırlı günler. Görüşürüz.
Oo, kırk dört kişi olmuşuz ya ama hala hediye yok. Necla ben görmedim, bakmadım. Hediye attılar mı az önce? Hediye atan oldu mu arkadaşlar? Ben dışarıdan pek göremedim dışarıdayken. İşlerim vardı. Ne güzel değil mi ya? Ya yayında elli kişiyiz kardeşim. Bu yayında siz niye varsınız yani? Ha benim bu güzel yüzümü maşallah Allah sahibine bağışlasın. Niye izliyorsunuz? Hani razı olsun tepkinizden, duruşunuzdan, vaktinize sağlık. Allah razı olsun ama kardeşim bir destek olun. Mesela ben birini sevsem kardeşim, yayına girsem hani ne, nacizane elli kuruş bir liralık bir tane gül yollarım kardeşim ya. En azından bunu yapabilirim. Ve yaparım da zaten yani. Ben bazen seviyorum bazı dostlarımı. Giriyorum yayınına, bir tane iki tane gül yolluyorum. Kolay gelsin deyip çıkıyorum mesela. Oyuncu arkadaşlarım var mesela benim. Kevser. <laughs> Kevser elhamdülillah Allah yaratmış maşallah. Yüzün güzel kardeşim. Bana göre güzel. Allah güzel yaratmış her kulunu. Sen de güzelsin kardeşim. Ama sen güzel göremiyorsan sıkıntı sende. O güzel göremeyen kalbini düzeltmen lazım bence. Tamam mı kardeşim? Allah bahtını açık etsin. Kevser.